Haydi Yiğit. Aha maşallah. Ver coşku satılmış. Hadi satılmış vay vay.
Başkan! Başkan! Gelsene yavrum be.
Aha maşallah. Helal olsun. Helal olsun vallahi çalışanlara maşallah.
Oynamaya kalmasın.
Haydi satılmış. Hadi muhtarım, hadi muhtarıma. Hadi satılmış. Muhtarım bak. Hadi Ayten Hanım.
Oynamaya kalmasın.
Ver coşkuyu maşallah. Yıkılıyor gerçekten.
Yıkılıyor, yıkılıyor sana.
Aha maşallah. Yıkılıyor gerçekten. Hep beraber Çaycuma.
Baba! Oynamaya kalmasın.
Ver coşkuyu maşallah.
Maşallah.
Ver coşkuyu. Hadi Ercan GÖNÜLTAŞ Show. GÜLESİN Show. Hep beraber. Yıkılıyor Tempo TV bu akşam. Ver coşkuyu Saffet Bey. Yıkılıyor son kez Saffet Bey, kaldırın isterseniz.
Madenci gelmiş.
Hadi Madenci abi hep beraber. Ver coşkuyu. Haydi Saffet Bey yıkılıyor maşallah.
Allah seni uğraşsın.
Aha maşallah çek. Ver coşkuyu. Helal Saffet Bey eşine beraber alkışlar kuvvetli olsun. Hadi Ercan GÖNÜLTAŞ Show, GÜLESİN Show.
Safa'lara geldi.
Aha maşallah Madenci abime. Vallahi yıkılıyor Aspava. Aspava yıkılıyor maşallah. Helal olsun vallahi maşallah. Çek bravo. Haydi satılmış yıkılıyor maşallah Çaycuma. Satılmışa bak maşallah. Ver coşkuyu. Yürü. Yapıştır hoşlar.
Ver coşkuyu maşallah hep beraber. Yıkılıyor gerçekten Ercan GÖNÜLTAŞ Show. Ercan GÖNÜLTAŞ Show ve GÜLESİN Show hep beraber. Yürü be! Yürü! Haydi! Haydi maşallah. Yıkılıyor vallahi gençliğime bak, helal olsun maşallah. Satılmış. Verga satılmış. Helal olsun vallahi son kez. Yıkıldı bu akşam Çaycuma. Vallahi yıkıldı. Ver gazı. Ver coşkuyu maşallah. Aha, aha, çek. Helal de. Çok teşekkürler diyorum hepinize. Çok sağ olun diyorum. Evet, Allah razı olsun hepinize. Ramazan Yağlı Ses olarak beni TikTok'tan, Instagram'dan ekleyebilirsiniz. Yiğitcan Gönültaş kardeşimiz de. TikTok'tan videolarımızı takip edebilirsiniz. Ramazan Yağlı Ses diye Instagram'dan ekleyebilirsiniz. Facebook'tan.
Özellikle çok değerli, çok değerli, yıllardan beri Çaycuma çocuğu, öz çocuğu, yıllardan beri belki şunu tanımazsın ama 20-30 seneden beri Çaycuma'da esnaf olarak kantin, devlet hastanesinde kantin işletmiş, yemekhane işletmiş. Şu anda genç, dinamik, azimli, çalışkan, çok değerli Safadan abimizin ve onun ortağı Çaycuma'nın beldesi Perşembe'nin köyü, Kızılay Köyü'nün muhtarı, genç, dinamik, azimli, bunu Safadan abi ortaklar bunlar. Bunların bu akşam bu Parfümeri dediğimiz bu, dinliyorum pardon kusura bakmayın, bu kafenin açılışı oldu. Ben bu akşam çok memnun kaldım. İnşallah siz de memnun kalmışsınızdır. Çok hoş geçti. Özellikle çok sevilen abimiz, Ercan abimizin çok benim için çok değerli bir insan, çok sanatkar. Her müzikte emeği olan, şov yapan, müzik sesi güçlü olan değerli Ercan abimizin ekibiyle beraber bu akşam bu açısı geldiniz. Çok şahane geçti. Hepinizden Allah razı olsun diyorum. Bu kafenin her zaman ömrü uzun olsun diyorum.
Tamam. Vallahi, vallahi helal olsun. Vallahi helal olsun. Ben o kadar lafı bir yere götürüp de söyleyemez diyordum. Bravo vallahi. Vallahi bravo.
Evet sevgili dostlarımız, gerçekten bir müsaade et. Tamam, sağ ol.
Senin Ercan abi.
Eyvallah. Sevgili dostlarımız, bugün beraberdik. Bir olduk, birlik olduk. En sonunda güzellik olduk. Hepinize en derin sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı sunuyorum. ASPAVA Restoran ve Kafe hayırlara vesile olsun. İnşallah sizleri her cumartesi, pazar ve de diğer günleri de kafemize bekliyoruz. Kafemize iştirak etmenizi her zaman bekliyoruz. Uzaktan yakından gelen bütün dostlarımıza en kalbi sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun. Hepinizden Allah razı olsun. Hepinize minnettarım. Çok teşekkür ederim. Başta Saffet Akbaşlı ve eşi Türkan Akbaşlı'ya ve de tabii ki Kızılbel muhtarımız Mehmet Çelik, can kardeşim benim. Gerçekten yürek insan, yüzü güleç insan. Öpücüğüne karşılık öpücük gönderiyorum. Allah razı olsun. Değerli başkanım İsa Başkan, cansın, sizleri seviyoruz. Yine Türkali'den gelen güzel dostum, seni de çok güzel bizlere destek verdin. Allah razı olsun. Yine Sami Çalışkan. Siyami Çalışkan abim. Ben de yeni tanıdım. Yüreği, kalbi güzel bir insan, güzel bir dost. Hakikaten bugün bizlere yürek oldular. Bizlerle beraber oldular. Ben inşallah bundan sonra sanat camiasında da Siyami Çalışkan abimi de bundan sonra göreceksiniz, tanıyacaksınız. Biz bugünden itibaren inşallah ilk defa bize beraber olduk. Sesi de güzelmiş maşallah. Ve bu güzel insanı Tempo televizyonuna da çağıracağım inşallah Allah nasip ederse. Biz artık bundan sonra Siyami abiyle beraberiz. Ve bu beraberlik pazara kadar değil, mahşere kadar devam edecek. Benim güzel abim. Bugün gerçekten yürek oldunuz. Allah razı olsun. Böyle çok mütevazi, çok sanatsal yüreği olan bir güzel abimsin. Allah senden razı olsun. Çok teşekkür ediyorum ben sizlere.
Ben teşekkür ederim her şey için. Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Allah bol kazançlar nasip eylesin. Bu akşam bu programa renk katan tüm sanatçı dostlarıma da sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Sizlerin sayesinde birçok sanatçı dostumla tanıştım. Çok teşekkür ederim. İnşallah, inşallah bundan sonraki sohbetlerimize, görüşmelerimize sürekli daim olur. Size de başarınızın devamını diliyorum. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Canımsın benim, canımsın. Gerçekten. Evet sevgili dostlarımız, gerçekten bizlere sabahtan beri yürek olan Ramazan
Yağlı ses.
Yağlı Ses kardeşime çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Hakikaten gel muhtarım, gel. Gel. Canım benim. Yüzü güleç, kalbi yüreği güzel insan. Seni seviyorum. Adamsın. Asla yapmacık değilsin.
Hayır.
Bir resim çekiyorlar. Şöyle bir bak bakalım. Hadi bakalım. Aferin lan. Bak. Vallahi aferin. Vallahi bak, aynen. Evet. Oğlum sen de oradan mı çekeceksin yoksa ben mi sana vereyim? Sen de çek bakalım resim bize. Onu oraya koy yavrum. Dur.
He?
Evet. Son mesajlarımızı vereceğiz.
Sen çekersen var ya aslında şey alsın, kamerayı alsın. Kızını oğlunu çekersin. Ses kamerayı.
Bunu ayarlamam lazım baba.
Telefon sende mi oğlum?
Ha? Bende değil.
Tamam ben de Evet sevgili dostlar, oradan çek o zaman.
Buradan çekiyor mu?
Tamam, oradan çek. Sen gel yanıma gel. Yancı o zaman gel. Yapamam. Mümkün değil. Alıştı ki bak kendiye. Evet sevgili dostlar. ÇAYCUMA ASPAVA Restoran ve kafenin açılışını en güzel bir şekilde gerçekleştirdik. Çaycumalarla beraber gerçekleştirdik. Bu güzel kafenin açılmasına sebep olan bu iki güzel dost, bu iki güzel insan, ben ne kadar teşekkür etsem azdır. Mevlam bizleri bu iki güzel insanı bizlere nasip eyledi, ikram eyledi. Ben Saffet Akbaşlı abime, dostuma, arkadaşıma, canıma, ciğerime bu açılışı bize verdiği için ben kendisine huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Abicim Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Ramazancığım.
Evet Ercan Bey, Ercan.
Eyvallah. Çok sağ ol, çok teşekkür ederim.
Ay seni kaynanan ölmeye.
Evet. GÜLESİN Hanım.
Efendim.
Hemen resim çek bize.
Dur, makine, telefonu getireyim de.
Tamam. Evet.
Seni kaynanan ölmeye.
Muhtarların şahı, güzeli, güzel kalpli insanı, Kızıldel muhtarımız, sevgili dostumuz, can dostumuz, yürek kalbi güzel insan Mehmet Çelik, seni tanıdığıma, Mevlam'a, Rabbime hamdolsun, şükürler olsun. Gerçekten bu dünyada bizleri bir araya getiren Mevla'ya hamdü senalar ediyorum. Yüreği, kalbi güzel insanlar. Hakikaten yine İsa Başkanım da hakikaten yürekli insan. Ben bunların hiçbiri tesadüf değil. Allah-u Teala bizleri gerçekten bir kader olarak bir araya gelmemizi nasip etti, kısmet etti ve Mevlam'a çok gerçekten dua ediyorum, şükrediyorum. Bu güzel insanlarla beraber olmak çok güzeldi. Ben huzurlarınızda muhtarıma da çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun.
Amin.
Çok teşekkür ederim kardeşim benim. Seni tanıdığım güne.
Şükürler olsun.
Şükürler olsun. <laughs> Canım benim.
Yüzü gülmesi yetiyor zaten. Bak muhtarım. Değerli, değerli abim. Bir iki kelime tamam.
Herkese teşekkür ederim.
Evet. Yani teşekkür her şeye değer. Evet sevgili dostlarımız, ASPAVA Cafe Restorant'ın açılışını bugün en güzel bir şekilde yaptık. Bütün gönüldaşlarıma en kalbi sevgi, saygı ve selamlarımı sunuyorum. Allah'a emanet ediyorum sizlere.
İşte bu. İşte bu. İşte bu. İyi akşamlar diyorum arkadaşlar.
Evet, teşekkürler. Sağ olun, var olun.
Var olun. Hepiniz var olun.
Eyvallah, eyvallah.
İşte var olun.
Evet, programın sona erdi.
İşte bu. İşte bu.
Herkese teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.